Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde düzenlenen 18 Mart Çanakkale Şehitleri Anma Töreni Doçent Doktor Hasan Mert'in sunumuyla gerçekleşti.
1945 yılına gidelim. Aydın Ana Balıkesir. Babam memur bulutlu, yanakları ıslak. İnsanlar görünecek. Bir zamanlar ufukların efendim
Doçent Doktor Hasan Mert konuşmasına geçtiğimiz hafta Ege Üniversitesi Öğrenci Konseyi'nin şehitler için Çanakkale'ye düzenlediği geziden bahsetti.
birkaç gün evvel Ege Üniversitesi Öğrenci Konseyi ile Çanakkale'ye şehitlerimizi ziyarete gittik. Ve oraya sizin selamlarınızı götürdük. Ona doğru uçuyor.
Daha sonra savaş yıllarındaki üniversiteli askerlerin zor şartlarından ve savaş ortamından bilgiler verdi.
Genç yavru ise Tabii burası bir üniversite. Bu savaşa da katılanlar üniversiteliydi bir zamanlar.
Konuşmasında özellikle savaş gazisi Seyit Onbaşı ve Atatürk'le ilgili ilginç anılar paylaştı.
1945 yılına gidelim. Aydın Ana Balıkesir. Babam memurdu.
Seyit Onbaşı'nın savaş yıllarından sonra 1993 yılına kadar Türk halkı tarafından hiç hatırlanmamasından yakındı.
Nene hiç sokağa çıkmazdı. Kocam giderken gençsin, güzelsin, ben gelinceye kadar sokağa çıkma, gözüm arkada kalmasın dedi. Nasıl sokağa çıkarım diyordu. Yıllar sonra o evden cenazesinin çıktığını duydum. Bir gün Şemsi Nene'yi beyaz bir gelinlik giymiş, boynuna iri incilerle dolu bir gerdanlık takmış, odanın köşesinde duran ve o güne kadar hiç oturduğunu görmediğimiz bir sandalye üzerinde otururken gördük.
Doçent Doktor Hasan Mert, Çanakkale cephesinde yaşananları anlatarak konuşmasını tamamladı.
Senden başkasına yar demedim, bu dişler şahidimdir. Saçlarıma senden başka el değmedi, bu saçlar şahidimdir. Vasiyetimdir, beni bunlarla birlikte gömün demiş. Çanakkale hatıraları.